Ya karıştırdım. Ya karıştırdım ya. Of. Arkadaşlar bugün merhaba. Bugün sizlerle birlikte zombi ayaklanması çekiyoruz. Tabii çok zor olmazsa, çünkü bazen yarıda kalıyor video. Onun sebep sizlere yanlışlıkla oluyor yani. Bunu sebep siz de böyle şey istiyorsanız getirebilirim. Tabii. Bir gün çekmeyeceğim çünkü yarın çekemeyeceğim, okula gideceğim. Onun sebep sizler de atarsınız gibi, çünkü böyle bazen çekemiyorum çünkü Roblox oynamak çok zevkli duruyor. Onun sebep de YouTube çek çekemiyorum. Onun sebep siz de yorum atın, gelsin yere. Yani yarın size beş dakikalık video atabilirim aslında. Ondan sonra daha çok fazla yapacağız. Yani kırk, kırkta bırakıyorum. Siz de kırk tane aboneye ulaştırıyorsunuz beni. Yani istek, at, istek atmak isteyenler de atsın bana. Roblox Türkiye'de yasaklı ama bazıları biliyorsa atsın bana. Yani ismini söyleyeyim yani isterseniz. Berat elli beş altmış altı doksan altı. Ekranda koyacağım zaten sonra da. Böyle bir şeylerin gelmesini istiyorsanız aslında şey yapacağım. Yani orada aslında şey olacak. İstek atmak isteyenlerse şey yapabilir yani böyle. Bu tarz için böyle be beğenmeyi unutmayın. İki dakikada zombileri öldürmem gerek. Çünkü ben sekiz gibi duruyor. Şu an çok rahatım. Daha iyisi olmuyor tabi. Neyse, kurtarmam gerek. Yani gördüğün gibi.
Abim yere kaldı.
Ha?
Bu abim yere kaldı.
Şu an anne YouTube çekiyor.
Saat korkuyorum için.
Ha? Yani bu tarz bir şeyler gelecekse yorumlarınızı göreyim artık. Böyle bir şey gelecek yani. Like ve abone de olabilirsiniz istediğiniz gibi.
Yani böyle telefondan çekebiliyorum. Telefondan yüklediğim nasıl bilmiyorum. Yine böyle arada bir bug oluşuyor. Çünkü böyle kasmalar olabiliyor. Şu an telefon çöküyor. Biliyorsunuz ki çılgın sürüşleri de izleyebilirsiniz. Onda da aynı. Ama asıl arkalardan gelen değil tek atıyor. Arkadaşımın çektiğinden aynısını yapıyorum şu an. Yani böyle A V M ile iyi oynuyorum ben. Yani bunlar şöyle yapalım. Ondan sonra şöyle yapalım. Şöyle, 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 şu da, şu da, şu da, şu da. Evet, ondan sonra bu da. Bu, bu. Korudum birisini. Öyle geldi benim aklıma. Ya ben bana niye şundan ağlıyorsun?